Merhabalar, Kız Başı'nın YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Alara. Konuşsak Mı'nın yeni bölümünde sizlerle beraberiz. Geçen bölüm konuğumuz mizah fenomeni Selinay Yalçın'dı. Onunla bol bol sosyal medyadan, sosyal medyadaki cinsiyetçiliklerden, ilişkilerden konuşmuştuk. Çok keyifli bir bölümdü. Bugünkü konuğum için inanılmaz heyecanlıyım. Başarılı oyuncu Tülin Özen geliyor arkadaşlar. Ben birazdan makyaja gideceğim. Sonra Tülin'le beraber makyajlarımızı silip bir yandan oyunculuk sektöründen, bir yandan bu sektördeki değişikliklerden ve toplumsal cinsiyetten bahsetmeye devam edeceğiz. Çok heyecanlıyım, o yüzden hemen gidiyorum. Görüşürüz. Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Merhaba, nasılsınız?
İyiyim. <laughs> Sen nasılsın?
İyiyim ben de, teşekkür ederim.
Ee, pandemiden sonra ne yapacağımı hep şaşırıyorum.
<laughs> Evet, öyle oluyor biraz.
Böyle evet, dün böyleydik çünkü.
Ben de bir...
Ben böyle arkasından.
Buyurun sizi böyle makyaja alalım isterseniz. Makyajımız Derya.
Merhaba.
<laughs> Merhabalar, hoş geldiniz. Bugünkü konuğum Tülin Özen. Hoş geldin. Biz bu tarafa dönebiliriz önce, aynen.
Hoş bulduk. Ha öyle mi? Tamam. O zaman küçük koreografimizi yapalım ve tata.
<laughs> Direkt buradan başlayalım. Aynen. Hoş geldin, nasılsın?
İyiyim. Sen nasılsın?
İyiyim ben de.
Birbirimizi aynadan mı göreceğiz?
Nasıl istersek. Ben böyle buradan bakınca daha sanki daha rahat ediyorum ama bazen buradan da bakıyorum.
Hmm. Daha mı rahat ediyorsun? Benim için bu hep bir sorun.
Ay,
Böyle aynadan gördüğüm insanı yani yüzüne doğru mu bakmam lazım? Oradaki yansıması. Böyle hep iki arada kaldığım şey ama sen aynalara daha alışık bir birey olarak.
hiç önemli değil. Ben, <laughs> ben evet bu aynaya biraz alıştım artık.
Evet, bu artık senin aynan. Her şeye bakabilirsin orada.
Evet, nasıl gidiyor? Güzel mi projeler? <laughs> Yoğun bir dönem mi?
Ee, yo, sakin aslında.
Yaz tatili.
Tiyatroyla geçen bir dönemdi zaten.
Hmm.
Sene de çok sakindi. Ee, yani sakin dediğim her gün işim vardı ama dizi ya da şey olmadığı için bir e, sinema filmi koşturmasında olmadığı için e, bir şekilde sabah beş buçukta e, fönlenerek başlamıyorsun ya da altıda gibi bir sakinlik.
İyi, güzel, güzel.
Ama gene erken uyanıp işe gidiyorsun gibi Güzeldi.
Anladım. Daha az yorucu oluyor yani tiyatro.
Ee, tiyatronun saatleri e, biraz daha şey kontrol altında.
Ya belli. Evet, doğru, doğru.
Hı hı. Hı hı.
Evet. Ee, şimdi ben sorularıma geçmeden önce sizi tanıtmıyorum artık.
Hı hı.
Herkes tanıyordur zaten. Ama bugün çok güzel bir makyajımız var yine. Bu neyin makyajı, nasıl, hangi anınızın makyajı?
Ee, bu e, Venedik Film Festivali'nde katıldığım e, film gösterimizde, Abluka'nın film gösteriminde, Emin Alper'in yönettiği Abluka'nın film gösteriminde bana yaptıkları makyaj.
Çok güzel bir makyaj gerçekten, fresh fresh böyle.
Bir yandan da şunlar, bunlar makyaj temizleyicilerimiz, pamuklar, şeyler.
Hı hı. Evet, sen bana buradan öğreteceksin.
İstediğiniz. Aynen. Şu göz makyaj temizleme, bunlar cilt.
Evet.
Bunlar da en son sürmek için kremlerimiz. Bir de göz altı kremi var.
Tamam. Ciltten neden iki tane var? Hangisini tercih edeceğimi şey... E...
O tamamen sana kalmış. Hemen bakıyorum şimdi.
Tamam.
Bu da hydrating diyor.
Şu Ultra Sense diyor. Belki Ultra Sense'i mi tercih edeyim?
Tamam olur aynen. Hatta öyle dediğin için bir de burada kızarıklık karşıtı da bir şey olmalı.
Kızarıklık vesaire için.
Aynen şu biraz daha calming böyle yatıştırıcı.
Bunu yaptıktan sonra yapacağız değil mi?
Aynen evet.
Sildikten sonra. Tamam. Bütün bunları yapabilirim bence.
Tamamdır. Evet. <laughs> Peki Abluka filminin önemi neydi senin için? Böyle bir şey var mı? Ayrı bir yeri var mı?
Ee, bir senaryosu çok güzeldi gerçekten.
Hı hı.
Ee, Emin Alper gibi muhteşem bir adamla ve bir yönetmenle çalışma fırsatım oldu.
Hı hı.
Ee, çok soğuk bir sette çalışma fırsatım oldu. Gene donduğumuz bir set yaşadık. Ee, şükür. Ee, mükemmel bir ekiple ve kadroyla çalıştım. Oyuncu arkadaşlarım.
Hı hı.
Herkes çok tatlıydı. Ekip çok tatlıydı. Ee, ve çok güzel bir film olacağı belli olan bir filmde çalışmak çok güzel bir his. Nasıl olacak acaba diye korktuğum bir şey de olmak biraz zor.
Hı. Ama emin olunca çıkacak şeyin güzel olduğundan.
Ee, emin olunca emin oluyorsun.
<laughs> Peki şey nasıldı festival?
Ee, festival güzeldi.
Benim.
Benim Venedik'e üçüncü gidişim miydi? Abluka?
Hı.
Üçüncü gidişimdi. Daha önce de Süt'le yarıştık. Semih Kaplanoğlu'nun filmi Süt'te de çalışmıştım.
Hı hı.
Hem oynadım hem reji yaptım. Ona da gitmiştim. Ve Venedik çok tatlı bir festival.
Evet. Peki orada <laughs> aynen böyle biraz daha şey çok da sıvaştırmadan ve ovalamadan.
Evet. Bunu tut dedi. Makyajı yapan Derya adlı arkadaşım. Evet. Evet. Çünkü çok kızarıyorum diye. Dedi ki yavaş yavaş yap madem kızarıyorsun.
Tamam yavaş yavaş muhabbet ede ede hiç önemli değil.
Aynen. Ama bir taraftan bir an önce çıkarmak istiyorum.
<laughs> Olur çıkarıp öyle de muhabbet ederiz. Hiç problem değil benim için.
O da olabilir. Çünkü bana bir iş verildiyse benim onu hemen yapmam lazım.
<laughs>
<laughs>
Ha. <laughs> Olur tamam. Peki böyle bir festivalde mesela ülkeni temsil etmek nasıl bir histi?
Ee, yani bilmiyorum öyle.
Onu çok merak ediyorum.
Biraz yani orası böyle bir o sırada şey olmuyorsun. Yani yarışma kısmı olmuyor. Filmin gösterimi kısmı oluyor.
Hı hı.
Orada böyle ülke temsil etmek gibi olmuyorsun aslında. Şey gibi değil, bir spor müsabakası gibi bir hissi yok.
Hı.
Yani hani böyle bir ay yıldızlı forma giyip de çıkıyorsun ya hani spor müsabakalarına. Gerçekten o sırada bir şey taşıyorsun.
Hı hı.
Ee, hani öyle bir yerde çok tam öyle bir hissi yok açıkçası.
Hı.
Onun için de böyle şey yapmayayım şimdi. Hmm, sanki biraz öyleymiş gibi davranmayayım <laughs> diye düşündüm.
Tamam. İyi güzel.
Ee, ülken aklına film ve konusu dolayısıyla geliyor.
Hı.
Yani buradan bir hikaye anlatmak, buradan bir hikaye anlaşılacak mı, paylaşabilecek miyiz?
Evet.
Buradaki bir sorun ya da buradaki bir güzellik yurt dışında da ki insanlara da evet denk geliyor mu, denkleşiyor muyuz?
Yer bulabilir.
O insan olma potasında beraber miyiz yoksa e, biz Türkiye'de yaşayan olarak başka bir şey mi yaşıyoruz acaba gibi soruları e, onların aslında karşılığını buluyorsun.
Anlamıyorlar.
En ülkeyi temsil ettiğin an o gibi oluyor.
Hmm.
Çünkü gerçekten bu ülkeden bir hikayeyle gidiyorsun. E, ve oradakileri nasıl karşılayacağını öğreniyorsun. Orası çok muhteşem bir şey.
Güzel.
Gerçekten. Çünkü e, yani dünyanın her tarafından insan bir sürü şeyi, senin çok özel zannettiğin şeyi çok rahat anlıyor mesela. Bir ilişkiyi, bir aile ilişkisini, bir arkadaşlık ilişkisini.
Hmm.
Onları çok...
Bize has sandığımız bir şey aslında onlara da geçiyor yani.
Evet, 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 evet.
E ne güzel. Çok güzel. Peki biraz böyle buradan girmişken şeyi sorayım. Türkiye'de e, bir kadın oyuncuya sence hak ettiği değer veriliyor mu?
Hayır, hiçbir zaman verilmiyor. Dünyada da verilmiyor.
Gerçekten.
Hayır, hiçbir zaman tabii ki.
<laughs> Ben bir röportajını hatırlıyorum. Daha doğrusu röportaj değil pardon. Bir sempozyum galiba.
<laughs>
Şey gibi bir cümle kuruyorsun. Ben artık bu sektörde ya Tülin sen haklıymışsın lafını duymaktan çok sıkıldım.
Ay evet. Hı hı.
Yani bunu bir erkek söylese dinlenirdi ve ben bir kadın olduğum için bunu çok duyuyorum.
Hı hı. Evet.
Ve bu mesela çok tecrübeli, çok başarılı bir oyuncusun ve hala bunu duyuyor olmak.
Evet.
Neden? <laughs>
Ee, neden hata yapıyorlar işte? Yani e, bakış açısı öyle bir şekilde bu ses tonuna, bu şey desibele alışık değiller herhalde frekansa.
Hmm. Ya bu peki değiştirilebilir bir şey mi sence?
Yani değiştirilebilir mi bilmiyorum. Şu durumda biraz değiştirilmesi zor çünkü bir sürü bakış açısı olarak da e, biz çok küçük bir çevreye bunun çok kıymetli olduğunu konuşuyoruz ama Türkiye'nin geneli için bunu söylemek şu anda zor. E, bir sürü hmm, neredeyse sağladığımız kazançları geri teslim eder durumlara da düşme ihtimalimiz var bence.
Gerçekten mi?
Ee, ne bileyim işte bu İstanbul Sözleşmesi'dir vesairedir.
Hmm, gitmezse hepsini.
Evet, yani bunlar e, sonucunda hukuken hala e, bir zarar görmeyeceksek bile, hala hakkımız savunulmaya devam edecekse bile hani adı olarak zaten bir şeyin geriye gitmesi. Bunu bana hani şey olarak açıklayamıyorlar tabii ki, yani neden kaldırdın o zamanı açıklayamazlar, evet.
Yok. Evet.
Çünkü zaten e, orası işte evet bizi e, yani benim ikna olduğum bir şey olmuyor.
Açıklıyorlar da işte. Evet evet kesinlikle.
Çünkü gerçekten e, korkunç haberler alıyoruz. Yani burada cümleye dökmek istemiyorum şu anda ama e, böyle bir ülkedeyiz gerçekten.
Evet.
E, dünyanın birçok yerinde de oluyor ama biz de onlardan bir tanesiyiz yani.
Evet. Ya ben de şey açısından sormuştum bunu şimdi sanat, oyunculuk bu sektör biraz daha hani böyle modernleşmeye açık gibi bir sektör olarak görüyorum.
Hı hı. Hı hı.
Ama orada bile böyle şeylerin yaşanıyor olması garip geldiği için sordum aslında.
Yani evet ama bir sanat yani ne bileyim nasıl bir büyüdüğün aileyle başlıyor ya her şey.
Evet.
Bir sürü cümle öğreniyorsun ama öyle bir an geliyor ki tık diye dört yaşında öğrendiğin şeyi uygular hale geliyor.
Geri dönüyorsun.
O hırsı gösteriyorsun yani.
Aynen. Evet.
Bu anda bunu, aa, evet bu sizin diyebilme şeyini gösterebilmen gerek. Olağanüstü anlarda ortaya çıkıyor yani o şey.
Evet ama o da zor bir şey galiba.
Hmm, evet.
Bu arada.
Ama şey genel olarak dil değişiyor, bir sürü şey de değişiyor.
Hı hı.
Ama küçük bir çevrede değişiyor gibi geliyor bana.
Evet.
Onu göreceğiz.
Anladım, evet. Çok kısa keserek
Yoksa
Kutu.
<laughs> bunları böyle atmak için küçük kutumuz vardı da onu.
tamam, o zaman onları bunları atarak başlıyorum ki devamlılık devam etsin kanka.
Aynen. Kestim. <laughs>
Oley, geri arkadaş ol.
<laughs>
Dışlanmam bitmiş.
Hayır, dışlanmıyordun ki, sen beni dışladığın için her şey başladı.
Ben ağlayıp duruyorum.
Aa, ben inanamıyorum buna. Bu nasıl bir mağdura yatmaktır ya? Gerçek bir Z kuşağı mağdurluğudur bu.
Gaslighting bu.
Abi evet ya.
İyi misin İremciğim? Peki biraz da şeyleri sormak istiyorum. Türk dizi ve filmlerindeki senaryolar üzerinden.
Aha.
Şimdi böyle baktığımızda bence hep kadının rolü bir tık ezilmiş, aldatılmış, şiddet gören noktada.
Aha. Aha.
Ve bunların hepsi senaryo, evet, ve bence bunları da göstermeliyiz zaten. Ama bunun hep böyle oluyor olması bana çok ilginç geliyor. Hani hep böyle roller yazılıyor olması. Bu konuda mesela ne düşünüyorsun? Sence bunlar gösterilerek hani doğrusu gösterilmeye çalışıldığı için mi böyle, yoksa insanlar bunu izlemeyi seviyor ve biz bunu destekliyor muyuz aslında?
Yani insanlar e, bunu izlemeyi seviyor. Yardım edilesi bir kadın görmeyi seviyor.
Ay evet, ama çok ilginç.
Bir kadının muhtaç olduğunu, e, bir şeyi seviyor yani. Bir erkek iktidarına muhtaç olan bir kadını kadınlar da erkekler de izlemeyi seviyor gibi bir algı var.
Evet.
Ama o algıyı da sen oluşturuyorsun. Yani bunu istediğin zaman yıkma ve alternatif gösterme şeyine de sen sahipsin. Sadece işte o korktuğun o rating şeyi, e, belası.
Evet.
Ama yani şöyle bir şey var ki sizin bilmediğiniz bir dönemde e, çok daha e, eşit işlerin yapıldığı e, işler vardı. Yani şu an kadınlar çok daha mağdur. Şu an erkekler çok daha despot. Yani ben büyürken böyle değildi televizyonda izlediğim işler. Ben başladığımda da böyle değildi televizyonda izlediğim işler.
Hmm. Oh.
Zamanla bunun ne kadar daha şeye gittiğini görüyorsun. Yani sizin maruz kaldığınız şey bence
<laughs> Ne bu böyle? <laughs> Gerçekten.
çocuklar böyle değil biliyorsunuz değil mi falan gibi, yani erkekler böyle değil biliyorsunuz değil mi falan diyesim geliyor yani.
Ya evet, ben de mesela böyle eski dizilere baktığımda bizim küçük olduğumuz ya da bizden önceki zamanlara çok keyifli böyle harika komik diziler, güzel konular falan.
Aha.
Şimdi bir açıyorum, orada o şiddet görüyor, burada bu aldatılıyor, başka bir kanalda onun başına başka bir şey geliyor falan.
Aha.
Harbi içim sıkılıyor yani ve diyorum ki bu niye hala bu kadar şey yapılıyor, bu kadar gösteriliyor.
Evet işte o şey Türk toplum aile yapısı falan diye tarif ettikleri tuhaf bir şey var.
Hani bunu göster... Aynen.
Türk toplumunun ailesinde yaşayan herkesin de ailenin öyle olmadığını bildiği bir şey var.
Evet.
Yani kadının yeri o kadar değil, erkeğin aslında <clears throat> kadına çok daha güvendiği, çok daha soru sorduğu bir hayatı görüyoruz.
Evet. Evet.
Babalarımız annelerimize daha çok soru soruyor aslında. Annelerimiz daha söz sahibi.
E, ama böyle hop bunu ekrana gönderdiğinde olur falan.
Bambaşka bir şey oluyor.
Evet, ya da işte arkadan dedikodu yaparak, arkadan dur ben babanla falan yaparak iş çeviren biri gibi oluyor anne ya da kadın mesela.
Evet evet kesinlikle.
Ya da arkadaş, kız arkadaşlar. Yani ya böyle çok salakça sana falan filan ne oldu yapıyor ya da hmm yapıyor. Ya böyle değil yani hiçbir kız arkadaşımız yani işte kadın kadının kuyusu bilmem nesi düşmanı kuyusunu kazar falan.
Arkandan iş çeviriyor. Evet.
Ya öyle değil yani gerçekten.
Yok öyle bir şey bence de.
Biz bunu biliyoruz ama bütün hikayelendirmelerde bunun tam tersiymiş gibi. Ya bir tane çok yarı salağımsı, çok sevimli bir arkadaşın oluyor.
Ya da çok sinsi ve arkandan iş çeviren.
Ya da sinsi falan. Yani ne yanındaki arkadaş salak değil ya da böyle sadece senin iyiliğini istemiyor.
Evet.
Yani kendi bir hayatı da var o kadının.
Hı hı.
Ee, ne de sadece sinsi ve arkadan iş çeviriyor değil yani.
Evet.
Bir sürü çevrede insanla iletişime giriyoruz gibi.
Ben mesela şey hiç göremiyorum ekranlarda. Benim herhangi bir kadın arkadaşımla olan ilişkimin yansıtıldığı bir arkadaşlık ilişkisi ya da benim işte romantik partnerimde gö- yaşadığım ilişkinin gerçek haliyle yansıtıldığı hiçbir ilişki görmüyorum ekranlarda.
Evet. Hı hı. Hı hı. Evet, o kavgayı asla görmedik mesela. Bir ilişki kavgası gerçek.
Aynen. Yok.
Bir ilişki kavgasını, gerçekten iki tarafın birbirine ne kadar muhtaç olduğu, ne kadar korktuğunu itiraf ettiği, e, yani sadece ben seni seviyorum falanla geçmiyor.
Evet.
Ben korkuyorumlar var mesela. Onların hiçbirini duymuyoruz biz, değil mi?
Yok aynen. Korkmuyoruz sanki hiç.
Evet, hiç korkmuyor gibi. E, hele ki bu bir erkekse asla korkmuyormuş gibi. Hiç korkmakla ilgili bir şey yokmuş da çok üzülüyormuş falan gibi.
Evet.
Ve o üzüntüsü de asla böyle, yapsa biz Türkiye olarak ay çok tatlı falan oluruz.
<laughs> Oy. <laughs> Gerçekten öyle.
Evet, gerçekten öyle.
Peki böyle senin canlandırdığın karakterlerden oynarken sinir olduğun ve hani ya şunu da böyle yapma ya dediğin olmuş muydu?
Oynarken sinir oldum.
Evet. Ya da karakteri okurken mesela sinir olduğun.
Ee, yani aha, e, hikayedeki yeri dolayısıyla anladım. İşte Arzu ve şey var.
Hı hı.
Ufak tefek cinayetlerdeki hani Arzu'nun bu bu kadar domestik, bu kadar uyumlu, her ne olursa olsun bir tık daha böyle bir şey olma haline gıcık oluyordum mesela.
Hı hı. Orada da tam işte şeydi o da aileyi toparlayan anne rolü biraz daha.
Evet, evet ama işte mesela o da bence bir tık böyle e, çok duygusal yazılıyordu
Hı hı. Evet doğru. Bir yandan çok güçlü bir yanı vardı bence.
gibi düşünüyorum. Hı hı.
Ben çok izledim o diziyi. Bu iki üç kere izledim. <laughs> Bir yandan çok güçlü bir yanı vardı işte hani işte aldatıldığı gibi boşandı falan.
Hı hı. Evet, sonra ikinci sezonda bir anda niye evlendiler oluyorsun.
Ama bir yandan da evet niye evlendiler?
Evet. İşte bunlar da bizim artık aynen.
Orada da işte aynı <laughs> noktaya geri dönüyoruz gerçekten. O mesela o dizideki şeyi ben çok iyi hatırlıyorum. Son kavga sahnesi vardı ya.
O Arzu'nun oradaki o öfkesi. Çok haklı bir yandan. Ama hani bir yandan da bütün dizi boyunca duygusal yazılmış bir karaktere ne oldu bir anda hani böyle.
Hı hı.
Bilmiyorum, bence çok ilginç ve ikonik bir karakterdi o.
Ve bence de enteresandı. Yani ben ikinci sezondaki yeniden evlenmesi dışında yaptığı her şeyi okeydim.
Hmm.
Ama o evlenmeyi bize açıklayamadık diye düşünüyorum yani.
Evet. Bence de evet.
Ne seyircisine ne ben oynayan olarak açıklanamadı diye düşünüyorum. Orada da üzülüyorum.
Doğru.
Çünkü çok seviyorum kendisini.
Şeyi soracağım orada. Şimdi televizyonda her şey gösteriliyor dediğimiz gibi işte bekaret kemeridir, şiddettir, şudur budur. Senin böyle önüne gelip ya bu ne deyip reddettiğin bir senaryo oldu mu hiç?
Hayatım onlara hayır diyerek geçiyor gibi bir şey ya. Evet.
Gerçekten mi?
Yani bayağı son şey gibi noktalara geliyor insan bazen. Ben bir daha hiç mi iş yapamayacağım acaba ya?
O kadar kötü.
Evet. Oluyorsun.
Sonra ama mesela bu senaryoların çekildiğini izliyor musun? Ya çekilmiyor kimse.
İzlemiyorum.
<laughs>
Yok, hayır çekiliyor.
Ha çekiliyor.
Ha, tabii ki hepsi çekiliyor. Deli misin? Ben izlemiyorum sadece.
Ha anladım. <laughs> Biz şimdi peki seni biraz internette araştırdık. Oradan böyle gözüme takılan ve sana sormak istediğim şeyler var.
Tamam.
Şimdi Google'a Tülin Özen yazdım.
<laughs>
Karşıma çıkan bir habere dedim ki yok artık. <laughs> Yani Tülin Özen'in işte çıplak sahnesi herkesi şok etti.
Ama kimseyi de şok etmedi.
Hiç kimseyi şok etmedi. Ben izledim o diziyi.
Aynen.
Bir Başkadır'dan bir haber yapmışlar.
Hı hı.
Ve böyle sadece uyanıp yataktan kalkıyorsun. üç saniye falan.
Hı hı.
Ama öyle bir haber başlığı ki o. Ve ben orada şuna çok sinirlendim. Ekranlarda üstsüz bulunan bir sürü erkek var. Ay üstleri çıplak.
Hı hı. Hı hı.
Hiçbiriyle ilgili bir tane bile böyle haber görmedim ben bugüne kadar.
Tabii ki.
Ama bu öyle bir haber yapılmışken şok etti. İzleyiciler işte bayıldı <laughs> falan. Hani baygınlık geçirdi şoktan falan. Ha dedim ki yok artık. Mesela böyle şeyleri okuyunca ne hissediyorsun? Sinirleniyor musun?
Yani bence öyle şeyleri zaten şey oluyor. Çok fazla insanın ulaştığını da düşünmüyorum. Çok fazla insan bu habere taktığını da düşünmüyorum ben çünkü. Yani hele izlediyse zaten izliyor ve geçiyor yani.
Evet ama biliyor zaten evet.
Evet, bayağı e, gereksiz bir oradan haber çıkarma gibi düşünüyorum. Onların da işine yarıyor mudan çok emin değilim.
Kesinlikle.
Hani orayı tıklayan insan zaten gün boyu bir sürü şey tıklıyor herhalde orada. <laughs> Öyle bir şeyle bir sürü insanın da bunun çok da takmadığını, boşuna işte haber yapmışlar dediklerini düşünüyorum.
Öyle.
Öyle düşünmeyi de tercih ediyorum. Etrafında öyle insanlar var.
Hı hı. İyi güzel.
Ee, evet.
Ama senin mesela sinirini bozuyor mu diye merak ettim. Sadece ben mesela kendimle alakalı böyle bir haber görsem sinir olurdum herhalde.
Yani kendime yönelik değil, bütün olaya yönelik sinirim bozuyor gerçekten.
Tabii tabii aynen.
Aynen.
Bunun
Yoksa bana bunu falan gibi bir yerden kimlere kim bilir neler yapıyorlar ve biz nasıl haberler okuyoruz acaba? Nasıl büyük bir manipülasyon dönüyor orada üzerinden, sinirlerim bozuluyor tabii ki.
evet. Evet.
Ama yani <clears throat> Ş- Şey çok acayip tabii ki. Hmm, yani gene kültür sanata dair hiçbir haber kalmadı. Hiçbir şey yok.
Hı hı.
Ee, neredeyse hani bu hafta nerede ne film var ne tiyatro, onlar bile şu kadar falan var yani artık. Sadece magazine döndüğü için iş, yani bizim yaptığımız iş sadece magazinmiş gibi algılanıyor.
Evet.
Dolayısıyla onlar da o haberleri yapıyorlar ama bizim yaptığımız iş de sadece magazin değil.
Hiç değil hatta.
Ama öteki kısmı hiç yer bulamıyor medyada. Yani orası çok üzücü.
Evet. Üzücü gerçekten. Bir başka şeyde de böyle genel böyle haberlerin çoğunda şunu gördüm işte doğal güzelliğiyle dikkat çeken Tülin Özen işte doğallığını koruyor falan. Gerçekten öyle yani çok güzelsin ama hani soracağım nokta o değil, soracağım nokta şu mesela buradan yola çıkarak işin içine bir estetik girdiği zaman herhangi bir oyuncuda bambaşka bakılmaya başlanıyor ve bu hani böyle sanki işte kö- kötü lanse ediliyor yine aynı şekilde çarpıtılarak.
Hı hı.
Sen bu konular hakkında ne düşünüyorsun?
Ya bunlar evet. Yani şunu diyorum gerçekten, bu bence medyanın çaresizliği gibi. Çünkü yani herkes artık istediği her şeyi yaptırıyor. Bunların oyuncularla da alakası yok.
Hı hı.
Bunu herhangi bir iş yerindeki bir insan öğlen gidip botoksunu yaptırıp devam ediyor yani artık hayatına. O kadar rutin, neredeyse yaptırmayan yok falan.
Hı hı.
Yani bunun benim yaptırmıyor olmamın bir özellik olmadığını bence herkes biliyor zaten artık yani.
Evet, evet, kesinlikle.
Dolayısıyla bunların hepsinin manipülatif olduğunu ve gereksiz bir haber çıkarma çalışması olduğunu düşünüyorum. Ama kimseye çok fazla bir etkisi var mıdan emin değilim. Çünkü bunu okuduğu için evet ben de Tülin gibi doğal olacağım falan diyen de yok.
Ya belki bir
Ben niye yaptırdım burnumu diyen de yok. Yani mutluysa yaptırdı ve bitti yani.
kesinlikle ama biraz mobbinge dönüyor bence bu da aslında.
Ee,
Hani estetik yaptırana ya da yaptırmayana. İşte yaptırana sen estetik yaptırdığın için güzelsin falan. Ya da işte sen bunu yaptırdığın için var oluyorsun bu sektörde kadar geliyor yani.
hı hı. Hı hı.
O yüzden çok ben de doğru bulmuyorum mesela.
Yani evet bunu ama bir taraftan da bu iş, bu sektörde gerçekten güzelliğiyle var olmaya çalışan ve güzelliğin bir numaralı şey olduğunu düşünen insanlar da var.
Evet,
Hani orası da onların kendilerinin bu işle ilgili psikolojisi ve bu psikolojilerini çok yüksek tutmaları gerek eğer böyle bir yol seçtilerse.
anladım. Hı hı,
Şimdi ben öyle bir yol seçmediğim için bunlardan daha az etkileniyorum açıkçası.
doğru.
Ama sen bu yolu seçtiysen ve gerçekten o her fotoğrafına baktığında uf falan yapıyorsan bu senin orada haber olsa da olmasa da canını sıkacak bir şey yani.
Zaten canını sıkıyor.
Hani bunu sadece orada haber olarak okumak değil, hani Instagram'a koyduğun her fotoğrafta çok büyük bir azap çekiyorsun demektir bu.
Evet, anladım.
Ya da hani her fotoğrafına baktığında o falanımda falan ya da aynaya baktığında.
Aynaya bile baktığında hatta.
E şimdi En kötü kısmı da bence bunu e, bir sürü genç insan şu anda hayatın en güzel gerçekten teninin, bakışının, tazeliğinin en güzel olduğu bir zamanda kendinin çirkin olduğunu düşünerek geçiriyor.
Evet işte.
Ve burası çok acımasız geliyor bana.
Bence de.
Ha, ben de böyle, ben de öyleydim. Yani hep böyle bir tık kilo vermem gerek falandım filandım bilmem ne ve şu anda dönüp baktığında Allah'ım ne kadar tatlıymışım ya falan diyorsun ve bunu e, gibi oluyor.
Hmm. <laughs> Ama o zaman değerini bilmemişsin.
Ve böyle şey oluyorsun ya, bunu yapmamaları lazım.
Evet.
Yani çok az insan yirmilerini bir kere daha yaşayabiliyor.
<laughs>
Neredeyse sıfır falan. Ve sen yani en tatlı zamanını e, senden daha güzeller var diyerek geçiriyorsun.
Böyle şey.
Sen ne hissediyorsun bu konularla ilgili?
Ben yani bunları okuduğumda böyle kendimi içten içe kötü hissettiğimi fark ettiğim noktalar oluyor.
Hı hı.
Sonra ama mesela kendime bunu çok söylemiyorum yani diyorum ki benden daha güzeller her zaman var. Daha uzun boylusu var, daha zayıfı var, ağzı yüzü daha düzgün olanı var.
Evet. Aynen.
Ama ben evet sonu yok ve ben kendimi beğeniyorum <laughs> yani hani bu şey gibi bir noktadan değil hani ego gibi bir noktadan değil ama ben var olduğum halimle kendimi beğeniyorum.
Onun sonu yok. Evet. Hı hı. Yo yo evet. Hı hı.
Ha mesela bir dönem oluyor biraz daha kilo vereyim diyorum ama bu da şey gibi olmuyor. O daha zayıfı var diye değil.
Hı hı.
Ben kendimi o şekilde daha iyi hissettiğim için.
Kendinle ilgili. Hı hı.
Ya ama bu mind, bu noktaya gelmem benim de zaman aldı. Yani lisedeyken falan böyle değildim.
Hı hı.
Yavaş yavaş oturuyor bence. Ama evet onun bir manipülasyon olduğunun farkına varıp içinden çıkmak lazım bence de.
Evet ya o da bir manipülasyon. Kendini çok sevmen gerektiği de bir manipülasyon.
O da bir manipülasyon kesinlikle.
Yani bir salın bizi gerçekten.
<laughs> Evet.
Yani sevmediğimiz şey varsa tamam sevmeyelim ama se- öyle olduğumuz için büyük bir azap da duymayalım.
Aynen.
Sürekli geçmemiz gereken birileri olmasın etrafımızda ama sürekli up, sürekli falan harikayım, kendime bayılıyorum da olmasın ama ya iki tarafı da o.
O da hiç sağlıklı değil bence. Ya evet.
Yani her şeyinle kendini sev. Abi o kadar da tatlı değil olmayan bir sürü özelliğim var. Evet ve bunları değiştirmek de istiyorum.
Tabii canım.
Yani bu sadece estetikle alakalı değil yani.
Yo evet kişilik olarak da yani vardır elbet her şey yüzde yüz mükemmel olamaz.
Evet. Evet.
Ama onlar da hani dediğin gibi bana azap oluşturmasın.
Hı hı.
Ama ben onların farkına varıp bunları düzeltmek isteyebilirim kendim için yine.
Evet. Ya ben iki tarafına da çok şey oluyorum.
Evet.
Çok sıkılıyorum gerçekten.
Bence de. Peki bir tane daha soru soruyorum. Bu biraz daha kişisel merakım da aslında izlerken böyle.
Tamam.
Bunu da galiba Kutsal Motor'a çıktığında söylemiştin. Yanlış hatırlıyor olabilirim ama. Dedin ki benim hiç kötü biten bir ilişkim olmadı. Hepsi çok saygı çerçevesinde bitti ve hepsiyle de arkadaşım.
Hı hı.
Ya bu, ben buna çok hayranlık duydum. Hani bu nasıl oluyor, nasıl yapılıyor gerçekten sormak istedim. Hani bunun burada kilit noktası sen miydin, karşındakiler miydi, iletişimde kilit bir nokta var mıydı? Ya çünkü gerçekten günümüzde artık ilişkiler bence çok kötü yerlere gidiyor. Çok kavgalar, çığlıklar, zarar verici hareketler.
Etrafın öyle mi?
Evet, öyle.
Hı hı.
O yüzden yani hani ben diyorum ki bu Benim çevremle mi alakalı, jenerasyonla mı alakalı, kafa yapısıyla mı alakalı? Onu gerçekten merak ettim. Bir de ben psikoloji okuyorum.
Hı hı.
O yüzden böyle bunlar üstüne düşünüyorum yani neden böyle kadınlar acaba daha güçlü olma şeyi hissi, yükü hissettikleri için daha mı agresifleşiyorlar?
Hı hı.
Erkekler bu erkeklik gururuyla alakalı olarak onlar da mı daha agresifleşiyor ve birbirlerine zarar verici noktaya geliyorlar?
Hı hı.
Çok merak ediyorum yani.
Ya onun cevabını bilmiyorum ben gerçekten. Ee, bir, bir iletişim olması gerek herhalde.
Hı hı.
Yani bir iletişim kaynaklı bir şey bence yaşadığım şey.
Evet.
Ee, karşı tarafın da beni sevip sevmemesinden bağımsız hatalar yapma ihtimali, e, başka şeyler arzulama ihtimali, e, hayatıyla ilgili başka yollar alma ihtimalinin her zaman açık olduğunu düşünmekle başladı hep benim ilişkim, derim.
Hı hı. Evet. Çok sağlıklı bir düşünce bu ama bu evet.
Yani çünkü atıyorum hani yirmilerinde yaşadığım şey, ben de yirmilerindeydim, o da yirmilerindeydi. Benim nasıl bu dünyayı öğrenmekle ilgili arzularım varsa onun da vardı yani ve bunun her zaman benimle olması gerekmiyordu.
Hı hı. Evet.
Ee, gitmek istiyorsa gitmesi gerekiyordu, kalmak istiyorsa kalması gerekiyordu. Benim de ama aynı şekilde yani bu e, birine ben hep özgürlük verdim de hiç istemedim gibi bir şey olmuyor.
Evet.
Ama şeyini anlıyorsun, kendindeki o bazı şeylerle ilgili hırsı, bazı şeyleri öğrenme merakını, bazı şeylerin e, bu böyle kırk sene daha gitmez aslında, başka bir şey var benim içimde deme şeyini.
Tabii ki. Evet.
Karşıdakine de tanımakla alakalı bir şey herhalde. En çok diyebileceğim şey o. En çok konuştuğumuz şey o yani benim e, bugüne kadarki ilişkilerimle.
Bir de galiba
Bunun içinde üzülmemek diye bir şey yok mesela. Hiç ağlamadım.
tabii ki.
Hiç o duşlarda klipler ben de çekmedim falan gibi bir şey yok. Yani ben de şarkılar dinledim. E, duşa hoparlörler getirip ağladım yani.
Tabii.
Hani <laughs> falan diye.
O yürüyüşe çıkıp ağlaya ağlaya müzik dinlemek falan.
Tabii ki, tabii ki ama bunu hani karşıyla ilgili şerefsiz falan gibi bir noktaya getirerek yapmak olmuyor da kendin üzülüyorsun tabii bir eksiklik hissettiğin için.
Heh, evet. Evet.
Ya da birine öyle bir şey yaşatacak olmanın şeyi. Ben artık gitmek istiyorum demek çok zor bir şey yani.
Bence de çok zor.
Ee, bu kadar seviyorsan, sevdiğin birine.
Hı hı.
Ee, ama işte o noktayı karşılıklı anlayışlı karşılamak gerekiyor herhalde.
Evet. Çok güzel bir cevaptı. İyi geldi biraz.
Gerçekten mi? Ya.
<laughs> Evet. Ee, peki son bir sorum var kapatmadan. Şu anki tecrübeleri ve yaşadıklarıyla Tülin.
Hı hı.
Sektöre yeni başlayan Tülin'e ne söylemek isterdin?
Sektöre başlar mıydım emin değilim. Kanka evet, bunu çok sık düşünüyorum.
Gerçekten mi?
Ben şu anda oyuncu olmak isteseydim olur muydum ya acaba bu kadar zorluğun içinde? Yani zorluk dediğim psikolojik bir zorluk hissediyorum.
Hı hı.
Benim etrafımda bu işe yeni başlamak üzere olan bir sürü insan var tabii ki.
Hı hı.
Ve yani onların uğraştıkları şeyler, yani Instagram'a bakıp o kız benden güzel ama yani ya da bir menajere gidip de ama o dudak dolgumuzu yaptırıyoruzla başlaması bir oyunculuk hikayesinin.
Anladım.
Şu an biraz onlarla uğraşıyorlar gerçekten. Ben seçilmem ki bilmem. Ya biz mezun olduğumuzda birbirimizden ayrı patates gibi tiplerdik. Hepimiz rol bulduk yani. E, tiyatroda bulduk.
Ne bileyim dizilerde oynamak isteyen dizilerde bulduk yani mutluyuz gerçekten. Hani kendi e, başladığım zamandaki insanlara bakıyorum. Onlar bir şekilde yollarını bulabildiler. Tabii geldiğimiz yaşta da bir şeyler bulduk. Biz de yıprandık. Biz de e, şanssız olanlar da vardı, şanslı olanlar da vardı ama şu anda çok fazla insan e, önce bir yaz dizisindeki o güzel kızı oynamak zorundaki falan yapması gerektiği bir kariyer başlangıcı yapması gerekiyor.
Tabii ki. Olmak zorunda.
Şimdi bizim öyle bir derdimiz yoktu.
Yok.
Dolayısıyla ben Tülin olarak eğer bu işe yeni başlıyor olsaydım böyle bir Tülin olur muydum, o da başka bir yeni bir formasyon olurdum herhalde ama şu kafayla girip yapabileceğim hiçbir şeyi bilmiyorum.
Belki de.
Yani ilk postumun ne olması gerektiğini bilmiyorum gerçekten şu anda. Ne, hangi fotoğrafı koyacağız ki o zaman falan diye başlardım yani herhalde.
Hmm. Daha şanslıydınız o zaman.
Yani dönemimizle de tabii ki şimdikiler de çok şanslı çünkü çok fazla iş var.
O da doğru, evet.
Vesaire vesaire. Şu an hani böyle ah bizim zamanımız çok güzeldi gibi bir konuşma yapamıyorum ama kendi zamanımdaki Tülin şu andaki bu işlerin hiçbirini yapmazdı. Yani ben her şeye büyük hayırlar, eyvallahsızlıklar falanla başladım. Şu anda bunların hiçbirinin yeri yok yani bu piyasada.
Hmm.
Her şeye eyvallah demen gerekiyormuş gibi.
Sektör değişti yani tamamen.
Yeter ki bir falan olsun gibi bir şey. Bizim zamanımızda asilik çalışıyordu. Şu anda asilik nasıl çalışıyor bilmiyorum.
<laughs>
Onun için de oyuncu olmazdım. Daha tatlı başka bir iş yapardım gibi.
Oo, ilginç. Bu cevabı beklemiyordum gerçekten. O zaman şimdi makyajlarımızı sildik.
Evet.
Tertemiz, ciltlerimiz parlıyor.
Evet.
Son sorumu soruyorum buradaki. Aynaya baktığında kimi görüyorsun ve bu kadına ne söylemek istersin?
Aynaya baktığımda ay içimdeki gene şeyi gördüm. Şu anda. Ee, yani daha yeni asilik konuştuğumuz için şu anda bana o yapıştı. Ya bu kadar inat edecek de bir şey yok bazen de.
<laughs> Bravo. <laughs> Güzel, çok güzel. Bana bize söylemek istediğin başka bir şey var mı? Anlatmak istediğin.
Çok tatlısınız. Çok teşekkür ederim beni buraya çağırdığın için.
Biz çok teşekkür ederiz. O kadar mutlu oldum ki. Gerçekten çok teşekkür ederim.
Çok sevindim. Ben de çok mutlu oldum.
Çok keyifli bir programdı.
Ben de Hilal'den özür diliyorum.
<laughs> Hilal'cim. Ee, o zaman kapanışı yapıyorum artık yavaştan.
Hilal'den özür dilemiyorum. Hilal'in benden özür dilemesi gerekiyor. Bir dakika bir saniye. <laughs>
Bir özür bekleniyor burada.
Buraya koyacağım falan.
Buraya... <laughs> Burada ufak bir beklenti var ama sen bilirsin.
Özür dilerim.
<laughs>
Ay şaka yapıyorum.
Bugün başarılı oyuncu Tülin Özen'le beraberdik ve çok keyifli bir programdı. Bize sektörden bahsetti, günümüzde geldiğimiz noktadan bahsetti, toplumsal cinsiyetten, sosyal medyadan ve kadınlar üzerine oluşan bütün baskılardan, manipülasyonlardan bahsettik. Benim çok keyif aldığım bir program oldu. Sizin de bu konulardaki düşüncelerinizi bekliyoruz. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Çok teşekkür ederiz tekrardan.
Ben teşekkür ederim. Çok tatlısın.
<laughs>